Kış aylarının soğuk geçmesiyle yükselen meyve sebze fiyatları havaların ısınmasıyla düşüşe geçti. Sıcaklıkların başlamasıyla sera dışındaki tarla ürünlerinin de piyasaya girmesi fiyatları düşürdü. Fiyatı en çok ucuzlayan ürün kışın enflasyonun yükselmesinde önemli rol oynayan sofraların vazgeçilmezi domates oldu. Geçtiğimiz haftalarda 3 liradan işlem gören domates 1 lira 50 kuruşa kadar indi. Diğer sebze ve meyve fiyatlarındaki düşüş de devam ediyor.
Pazar fiyatlarında nispeten havaların ısınması %30, %40 iniş halen devam ediyor. Umarım domates 1,5'a kadar, biberler 1,5, patlıcan 1-1,5, salatalık 1, 1,5'a kadar düşecek. Ama bu hafta için söyleyeceğimiz şeyler domates de geçen hafta 3 liraydı. Bu hafta 2 lira. Salatalık geçen hafta 1,5'tu. Bu hafta 1, 1,250. Patlıcan 2, 2,5'tu, 1,5 lira. Daha sonra şöyle söyleyeyim, kabak 2 liraydı, 1,5 lira. Bütün meyve demeyeyim de bütün sebzelerde hepsinde %30, %40 civarında iniş var. Sadece bir portakalda bildiğimiz gibi taze portakal bitti, depolardan geldiği için o açıdan bir portakalda çok hafiften biraz yükseliş var. Onun haricinde elma, muz, çilek, greyfurt, badem, çağla olan fiyatlarımız geçen haftayla aynı. Bu hafta hatta birazcık çilekte de düşüş var. Yaz meyveleri artık ortaya çıkıyor. Kıştan kopuyoruz. Karnabahar, pırasa, ıspanak gibi sebzelerimiz, meyvelerimiz artık tüketimi azalıyor. Bildiğimiz gibi Kırşehir'de yaz geldiği zaman kendi yöresel pırasamız, ıspanaklarımız var. O nedenle onlar bağımızdan taze taze çıkıyor. Artık vatandaşlar yabancı şeylere, yani dışarıdan gelen malları almaya çalışıyor.
Yerli ürünlerin çıkmasıyla birlikte fiyatlar düşmeye başlar mı?
Yerli ürünlerin çıkması tabii ki yani ıspanak, pırasa, dereotu, nane, eşkime, marul gibi yeşilliklerin çıkması dışarıdan Adana'dan, Mersin'den gelen yeşillikleri çok etkiliyor. Biraz şu anda pahalı ama vatandaş yerliye biraz talebi fazla. Doğal olarak doğru. Bildiğimiz gibi Kırşehir'indeki çıkan sebzeler, meyveler daha doğal, daha şeffaf, daha taze, daha kaliteli olduğu için vatandaşlarımız onlara önem gösteriyor.